Evet arkadaşlar. Yeni bir av gününden daha hepinize merhabalar. Ördek avına geldik. Doğu Anadolu. Parlama ördek avı yapacağız. Sabahın ilk saatleri güneş doğdu. Ama çok soğuk bir hava var. Kırağı var her yerde. Ava başlıyoruz. Kaçırdık be. Angıt. Değil la. Çamurcun muydu onlar? Çamurcun. Onu atmam ben ya. İkinci denk gelirse atarız. Küçük ördekler ya, vurmaya değmez onlar.
Video açıkta.
Dönüş yolumuzdan burası.
Dalsak acaba başka yerde var mı?
Suçulluklarıymış be. Lan. Aklımızı al. Bak suçulluklar görün kaç tane. Ana. Bekasin işte. 4 tane suçullu. Hadi ördek yok mu ya? Allah. Allah Allah Allah. Yasir o ne Yasir? Hay ben böyle şansa ya.
Uzak kalkayım. Kondiler, kondiler.
İkiye bölündü.
Kondi gelsin.
Yo yo. İkisi de bu tarafa geliyor. Ha.
Alacak onları.
Aynen.
Kondiler onlar.
Abi daha nereden anladı o kadar ördek bizi ya?
Oradan geliyor.
Hı?
Ben görürüm.
Çok kalabalık sürüymüş be.
Var ya havada kalsak yine kalkacak. Ama hepsi boz ya hadi.
He, yeşil başta vardı içlerinde ya.
Sanki şalaklı kalır havada var.
Belki kalan eder olur buralarda. Dikkat edelim.
Çok iyisin.
Hadi be. İkinci de aldı. De karşıya düştü işte, sıkıntı orada.
Geçeriz.
Dedim değil mi kalan neden olmuştur diye.
Kara çıkmak.
He?
Kara çıkmak mı? Ben oradan baktım, oradan gelebilir.
Aha üstümüzden gitti iki tane.
Kilitler var. Şu an oradan gelinirse gelir.
Aha aha diğerleri de kalktı. Dönün be. Bakalım inecekler mi oraya Yasir?
Bunu
Yok az sonra ama.
bulabilir miyiz?
Sakın orada durma. Çertene dibinde takıl. Çok olan bu tarafa kondu, bu tarafa doğru.
Ha böyle yayıldılar işte. Abi tum var ya, oraya doğru çıkak, tumun arkasından.
Ya da bu taraftan yanaş.
He, ikimiz sen abele gelsen böyle, ben böyle, sen öyle. Bravo Yasir. Nereye kondu?
İleriye gidin mi ona?
Vurduklarımızı alalım bence.
Onu alayım da abi kaçar yoksa.
Burada
Buradaki düştü burada.
bir yerden karşıya geçmemiz lazım ya.
Ona gideyim mi abi?
He?
Ona gideyim mi?
Çok mu uzak?
Şu hemen önünde tump var ya.
Tamam git git ona da. Bunları toplayalım da ya.
Burada abi. Ben oradan atlayayım karşıya gelim, buradan gel.
Tamam. Hadi git de gel hadi. Bak biri de burada. Evet. Değerli avcı dostlar, az önce gördünüz. Güzel bir sürüyü sıkıştırdık. Demin diğer tarafta tekli bir kuşa atmıştım. Onu almıştık. O atış sesinden rahatsız olan ördekler hemen solumuzda diğer tarafa indiler. İndiklerini gördük. Arkadan sıkıştırdık. Nasip oldu içlerinden bir tanesini ben aldım. İki tane de Yasir aldı. Şimdi Yasir karşı tarafa geçti. Kuşlar alıp gelecek. Ondan sonra tekrardan size ördekleri göstereceğiz. Hadi bakalım rast gelsin. İyi oldu da düştü işte. Beni vuruldu. Bir garip. Bir tane mi kalktı buradan?
Ben oradan nasıl geleceğim?
Bir yerden nasıl geçeriz karşıya şimdi? Evet. Evet arkadaşlar. Az önce karşıdan attığımız ördek. Su çok derin olduğu için şu ileriden karşıya geçtim. Geldim ördeği aldım. Güzel bir boz ördek. Evet değerli avcı dostlar. Bu haftalıkta avımızın sonuna geldik. Bugün parlama ördek avı yaptık. Güzel sürüler kaldırdık. Güzel pozisyonlara düştük. Bunları da sizlerle paylaştım. Başka avlarda görüşmek üzere. Herkese rast gelsin.